Sen benim nereme bakıyorsun diye çocuğu silkeleyeceksin. Arkadaşım sen de araya girmeye çalışıp dayağı sen yiyeceksin. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Tabii ki de. Tabii iyi bir şey gelir mi başıma?
Sen benim nereme bakıyorsun? Sen benim nereme bakıyorsun?
Gir araya ye dayağı.
Nereye bakıyorsun?
İstirham ediyorum bir dakika.
Ezgi girişsene. Yanlışlıkla Tolga'ya vur devamlı.
Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun sen?
Yavaş.
Kafasına vur.
Ha? Nereye bakıyorsun sen? Ay vuramadım yazık, kafaya vurulması sinir bozucu.
Normalde tekmeliyordun. Bugün ne oldu?
O başka, kafa sinir bozar.
Ezgi şey yap. Diz vur falan, tamam mı? Evet.
Tabii tabii demirle.
Sen nereye vuruyorsun? Ha? Ne? <laughs> Nereye vuruyorsun?
Bana şu kazanı getir.
Bakıyorsun.
Kazanı getir bana. Çabuk kazanı getir bana.
Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun?
Yok yok dur dur. Tatlı kalsın, bana bir çatal getir. Benimki kırıldı çünkü.
Buz getir.
Ne yapacaksın buzu?
Ay koyacağız.
Nereye koyacaksın? Çatal diyor adam.
Morar mısın?
Orada durur mu buz?
Durur.
Karsambaç yapacağız da.
Arkadaşım ağlamaya başla.
<laughs> Çatalım ya.
<laughs> Hayır öyle ağlama.
Evet.
De ki ben neyin içine düştüm? Ben halbuki buraya...
Ben iyisine düştüm. Ne acıttı?
Hayır hayır. Ben buraya izdivaç için gelmiştim.
Ha. Ben iyisine düştüm. Ben buraya izdivaç için yepyeni bir insan tanıyayım diye geldim.
Tamam kusur.
Ya. Şu
Haklısınız.
Ezgi sertsin, hiç yumuşama.
yaşadığımızın
Ha.
ben bunu layık görecek bir insan mıyım? İstirham ediyorum.
Sana bir şey yapmadım canım.
Elle kalın lan!
Sen sümsüksün.
Sen sümsüksün be.
Hayır ulan sen.
Ben sümsüğüm, hatırladım. Hatırladım. Ben bunu hak edecek bir şey yaptım mı size ya?
Ezgi üste çık Ezgi.
Hayır canım.
Hayır hayır öyle değil. Ya lafınla üste çık.
Pardon. Bugün nedense şeyiz.
Yiğit sen niye elini bağladın duruyorsun orada? Beyefendi yapmayın falan, arayı bulmaya çalışıyor.
Sen de en üste çık. Oradan atla.
Evet buyurun. Ezgi üste çıkacaksın, alta gir arkadaşım sen de.
Hanımefendi ben size ne yap?
Ne alakası var canım seninle? Sen araya girdin durduk yere.
Hanımefendi lütfen sakin olun.
Ben ona bir şey diyordum burada. Nereye baktığı belli değildi. Sen ağlama.
Beni anlamıyor.
Arkadaşım. Arkadaşım sümsüksün ama o kadar yumuşama.
Tamam. <clears throat> Beyefendi lütfen ya siz kafeteryanızda böyle bir şey izin verir misiniz yani?
Hayır hanımefendi sakin olun lütfen.
Neye izin verecek? Adam bana bakıyor.
Ama şimdi hanım...
Tacizde bulunuyor resmen.
Ezgi söyle
Öyle bakılır mı?
Yanlış anladın.
senin gözünü çıkarırım diye adama saldır. Tolga araya gir, sen ye dayağı gene.
Bana bak, senin o gözlerini çıkarırım.
Lütfen, lütfen. Bir için adam içeriz.
Tolga'nın gözüne sokarsın yanlışlıkla parmağı.
Ben mi?
Sen tabii ki.
Yazık adama canım, o kadar...
Ya sokuyormuş gibi yap.
Olur mu öyle şey ya? Ne yazı?
Yani ortaya kadar sok, dibine kadar getirtme.
Niye bu kadar deli bir kadınım ben?
Böyle korteksi gıdıklasın mı? Yoksa deyip kaçsın mı?
Korteks ne?
Korteks ne mi? Böyle...
Kadın bağı değil mi?
Hocam, iyi misiniz?
Ya niye siz benim dediğimi yapmış? Sen Yiğit araya gir, araya gir. Evet, sen tam senin gözünü oyarım diye parmağı sokarken arkadaşım sen gözünü oraya getir. Sonra biraz gözler kaysın. Evet, 3, 2, 1 buyurun.
Senin gözlerini oyarım o gözlerini.
Lütfen istirham ediyorum.
Ay, ah!
Ah!
Ve sana yapmadım. Muhittin.
Bir bakarız ki gözler. Allah'ım ne oldu gözlerine?
Ne oldu?
Muhittin sana yap. Ay sen ne kadar tatlı oldun.
Hep bunun kası koptu.
Aradığım adam.
Hayır.
Bundan da iki tane oldu.
Hayır. Şimdi <laughs> gözünü düzeltmen lazım. Parmak göster.
Aradan mı?
Hayır. Eski sen arkadaşım sen göremiyorum göremiyorum diyorsun, ağlıyorsun.
Göremiyorum ya da çok anlamsız görüyorum.
Göremiyor musun?
Duyuyorum, göremiyorum. Ne saçma bir insan ya.
Parmak göster.
Bence buradan sokup bastırsan düzelir.
Göremiyor musun Muhittin?
Ya parmağı nasıl gösterilir? Kaçı göstersene.
Kaç? Ha?
Hayır, gel buraya. Evet. Göstersene 2'yi.
2.
Çok iyi gidiyorsun.
2 bu.
Harika gidiyorsun.
Söyle kaç bu?
Başaracaksın.
Neyi başaracak ulan?
Ne bileyim ben.
3 de.
3.
3.
Ha, görüyor işte.
Duyuyorum ulan, görmüyorum. Kadın beni anlamıyor.
5'i göster.
5.
Tamam.
Ya ne diye 5 diyorsun adama? Sadece göster, o bilsin.
Kaç bu?
Böyle
Hadi söyle.
karışık 5.
Muhittin.
Karışık 5 ha.
Görüyorsun. Tamam, hadi birazcık daha.
Bir an aniden 4 yap.
Ne oldu kız, parmağına bir şey oldu.
Tamam, görüyorsun sen.
Parmağını mı kaybettin?
Evet, tam o sırada Yiğit arkadan gelir. Abi sana ne oldu diye çarpar. Çarpınca gözün düzelir. Evet, gözün bozuk hala. Evet.
Abi sana ne oldu?
Ah!
İyi misin?
Seni bana Allah gönderdi.
Evet, gözün düzelir, oturursun yerine. Yiğit sen siparişi getirmeye gidersin.
Gözümün üstüne otururum yere.
Hayır, gözün düzelir, oturursun yerine.
Ha, gözüm düzelir.
Yiğit hemen git siparişi getirmeye başla. Arkadaşım sen mevzuya gir.
Şimdi bu göz gerçekten ciddi bir olay.
Hayır hayır. İzdivaç mevzuna gir.
Ha, şimdi Melahat teyzemin bende çok büyük emeği vardır. Yani çocukluğumdan beri beni o büyüttü. Lala diyebiliriz.
Niye?
Efendim?
Niye?
Ağzının ortasına vuracağım şimdi sana. Annem çalışıyordu tabii.
Ha.
Babamı erken yaşta kaybettik.
Başınız sağ.
Sonra akşama doğru döndü.
Ha, gözünüz aydın.
Evet, telaştan <laughs> kaybolmuş. Öyle dramatik bir hikaye değil yani.
Evet.
Sonra akşama doğru döndü. Geç kaldım falan dedi. Annem dedi neredeydin, öbür kadına mı gittin falan.
Sen laf mı dinliyorsun?
<laughs> Kafe evlere şenlik.
Ezgi bağır, babanla mı evleneceğim senle mi? Babasını anlatıyor.
Babanı ne anlatıyorsun bana? Kendini anlat. Bana kendini anlat.
O ne oğlum boş tabak? Ne biçim kafe burası? Oo, daha da boş.
Arkadaşım de ki ben sizinle bir yüzüğe takılmak istiyorum.
Ben sizle bir yüzlüğe takılmak istiyorum.
<laughs> Hayır hayır. Ben sizinle bir yüzüğe takılmak istiyorum.
<laughs> Ben... <laughs> İşte her şey bu tabak buketi ya. Ben sizinle bir yüzüğe, bir yüzükle dostluğumuzu bambaşka bir diyara götürmek, sizinle bambaşka bir hayat kurmak istiyorum. Eğer Melahat teyzem beni biraz tanıdıysa benim için doğru olan kadını bulmuştur diye inanıyorum.
Şimdi siz çok ciddi bir şey söylüyorsunuz.
Yok kız dalga geçiyorum manyak.
Hayır arkadaşım.
İlk buluşmadan olur mu ya?
Arkadaşım. Sen şimdi çok mahcup ol.
Çok çok özür diliyorum. Hiç don giymemişim telaşla çık.
Hayır arkadaşım. Kıza çok mahcup ol. Mahcup mahcup otur sandalyenin ucunda.
Ha ben.
Ver romantik müziği. Anam anam anam. Ve ayağa kalkar. Adımını atar. Ezgi'ye dokunur kafasına parmağıyla. Dokunduğu yerde döner. Ne yapıyorsun?
Dokunduğu yerde döner, iğrençler.
<laughs>
Yapmasaydım uyuyamazdım o gece.
Dokunduğu yerde döner.
Ben dönersem parmağım
Döner.
olmuyor öyle.
Oluyor. Yukarıda iz düşümünü al yukarıda. Oradan dön. Evet.
Normal diyen bir adamın iz düşümünü bilmesi. Özür diliyorum. Saçı bozma.
Döner ve bir adım daha atıp şöyle der. Hanımefendi.
Bak şimdi neredeyim?
Hayır. Seni görene kadar
Hanımefendi sizi görene kadar gerçekten bir kadın tanımamış olduğumu şu an idrak ettim. İlk başta bana biraz sert çıkıştınız. O beni korkuttu. Çünkü ben o tarz büyüyen bir erkek değilim. Eğer bir kadın olarak bir erkeğin olmuyor lan böyle bir kadın.
olmuyor. Hayır hayır. Önce Yiğit'te git tecrübe et. Ondan sonra gel kıza yap.
Birkaç basamak atlayacağım Yiğit. Şimdi ben ona diyeceğim ki, biraz öne gel. Ona diyeceğim ki, sen diyeceğim eğer biraz diyeceğim gerçek sevgi arıyorsan seni aradığım bende. Neden?
Bunu dokunarak anlatacaksın kıza. Evet.
Tamam. Biraz gerçek sevgiyi arıyorsan,
Yiğit'e dokunarak anlat önce. Sen de deneyeceğim sonra kızda yapacağım de.
eğer gerçek bir sevgiyi arıyorsan, yani gerçek bir aşk için bugünlere getirdiysen yüreğini,
Sarılarak.
Ne yapıyorsunuz siz? Bu ne yahu?
Artık.
Bu ne terbiyesizlik?
Arkadaşım şimdi sen yükseliyorsun, diyorsun ki sana yapamadıklarımı... Hayır hayır.
Oo!
Yüksel kıza. De ki yeter ulan yeter sana yapamadıklarımı.
Yeter lan, yeter lan! Sana olan sevgimi anlatayım diye burada çocuklar ne pozisyonlara girdik ya. Yeter ya. Seviyorum dedi kardeşim. Melahat teyzem seveceksin dedi, bitti. Bizde Türk kadını, büyük kadın seveceksin dedim mi olay biter.
Ezgi sen şimdi ay tamam siz ne istiyorsanız o. Sen şimdi alta giriyorsun. Adamın erkekliğinden çok etkilendin.
Ay tamam tamam, sen ne istiyorsan olsun.
Masayı sallama o olsun. Yeter ki o olsun.
Masayı sen sallıyorsun, ortaya gel hadi.
Daha da yüksel.
Ulan bu ilişkiye sen çanak tuttun.
Daha da yüksel. Hayır hayır öyle değil.
2 santim.
<laughs> Öyle değil. Lafınla sözünle kızı baktın ki alt ettin, üstüne git. Ayağını masaya vurarak konuş.
Sağ.
Ulan ayağını masaya vurarak konuşsana.
Bu ayağım.
Ayağını masaya dokundurtma, vur. Kıza göster.
Bak eskiden balettim.
Hayır hayır. Hayır ya, dibini vuracaksın. Hayır hayır, ayağının dibini, ayağının.
Ha.
Evet konuş.
Yeter. Yeter, yeter artık. Geldim sana yüreğimi açtım. Paramparça yaptın yüreğimi ya.
Devam et.
Kırbacımı getir.
Arkadaşım.
Ne?
Evet. Ve kız der ki Ezgi sen de ona de ki ah işte aradığım erkek, iç geçirerek ay diye, evet.
Ay işte. Oh be, aradığım erkek.
Bir daha iç geçir.
Ay.
Tam olarak nerede?
Oh.
Arkadaşım vur ayağını.
Oh.
Tekme atayım mı?
Hayır.
Ha.
Evet bir daha ayağını vurduğunda yanlışlıkla eline basarsın. Vur bir daha. Eline bastı Ezgi.
Basmayayım diye yapayım, elini altına sokayım.
Ha. Devam et.
Ah! <laughs> İyi, gerçekten kırbacı getir ama ben hak ettim bu sefer.
Aa.
Arkadaşım kestik ve arkadaşım bir ayağını sandalyeye koyar.
Ve iplikle pantolonu dikmeye başlar.
İn oradan aşağı. Evet, ha bu süper hareket. Sen de çocuğun bacağına sarıl. Sarıl çocuğun bacağına. Hayır hayır bu bacağına. Evet, sarıl. <laughs> Bacağına sarıl sarıl, iyice sarıl. Oh, evet.
Oh!
İşte tamam dur. Müzik yükselir, yükselir, yükselir. Müzik yükseldikçe gözler açılır. Ve budur. Alkış.